Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım sizlere. Tek seferde biten güzel bir model. Yazmam Reyyan İpek, koyu leylak. İpim altın başak seksen beş numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını daha önceden hazırladım. Şimdi modelime başlıyorum. Zürafama bir düğüm atarak başlıyorum. Yandaki zürafaya batıyorum. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Aynı zürafanın içerisinden ipimi geriye alıyorum. Ben buraya küçük bir pırpırla başlıyorum. Pırpırınızın boyutu büyük olmasın hanımlar. Tekrar pırpırın tepesine batıyorum. Ben bu tepeye tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar tepesine batıyorum. Üst üstüne üç tane halka oluşturuyorum. Zincir halkası gibi hanımlar. Tekrar pırpırımın tepesine batıyorum. Ben buraya bir düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içerisine iniyorum. İnerken elimle tutuyorum zincir halkalarını. Düzgün bir şekilde ayarlıyorum ipimi. Zürafanın içine bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarınızı küçük yapın hanımlar. Tekrar pırpırın tepesine batıyorum.
Aynı pırpırın içerisine batarak kenara bir tane pırpır yapıyorum. Aynı yere batarak buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bu yapmış olduğum pırpırım bir öncekinden küçük oluyor. Tekrar pırpırın tepesine batıyorum. Ben bu tepeye üç tane pırpır yapıyorum. Üçüncü pırpırımı da yapıyorum. İğnemle düzeltiyorum. Bir aşağıdaki gözlememe iniş yapıyorum. İnerken buraya pırpır görünümü vererek bir tane pırpır yapıyorum. Biraz büyük oldu. İğnemle ayarlıyorum. Sıkı bir düğüm atıyorum. Zürafanın içine iniyorum. Çok güzel oluyor. Ara yoluna zürafayla başlıyorum. Ben bu araya dört tane zürafa yapıyorum.
Dördüncü zürafamı da yaptım. Beşinci zürafamı modelim için yapıyorum. Baştaki zürafamdan ipimi geriye alıyorum. Küçük pırpırla başlıyorum. Tekrar tepesine batıyorum. Buraya bir pırpır daha yapıyorum. Tekrar tepesine batıyorum. Bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırın tekrar tepesine batıyorum. Bir önceki yapmış olduğum pırpırdan iğnemi geçirdim. Ben buraya bir düğüm atıyorum. Bu şekil. Şimdi aynı yere zürafanın içine iniyorum. Elimle buradan tutuyorum, ayarlamasını yapıyorum. Tekrar pırpırla başlıyorum. Modeli yapmak çok keyif verici hanımlar. Keyif alarak yapıyorum. Kenara bir pırpır yapıyorum. Tekrar aynı yere batarak yapmış olduğum pırpırın yarısı kadar yapıyorum. Tepesine batıyorum pırpırımın. Ben bu tepeye üç tane pırpır yapıyorum.
Üçüncü pırpırımı da yaptım. Bir alttaki gözeme iniyorum. Yaklaştırayım bakın. Buraya. İnerken buraya yalancı pırpır dediğimiz bir tane pırpır yapıyorum. İğnemle ayarlıyorum. Parmağımla bastırıp sıkı bir düğüm attım. Tekrar zürafanın içerisine iniyorum. Pırpırımı iğnemle yaklaştırayım. Ben bu araya dört tane zürafa yapıyorum. Beşinci zürafamı modelim için yapıyorum. Zürafamın içinden ipimi geriye alıyorum. Tekrar aynı işlemle devam ediyorum. Bu halkaların pırpırlarını küçük yapın hanımlar. Bir önceki yapmış olduğum pırpırdan iğnemi geçiriyorum. Ben buraya bir düğüm atıp birleştiriyorum. Bakın, birleştirdim. Şimdi aynı zürafanın içerisine iniyorum. Parmağımla tutup ipimi ayarlıyorum.
Ben ilerleteyim. Biraz ilerletip döneyim hanımlar. Bu tepeye tekrar üç tane pırpır yapıyorum. Bir alttaki gözeme iniyorum. İnerken buraya yalancı pırpır yapıyorum. Zürafanın içine iniyorum. Ben modelimi tamamlayayım. Ayrıntısıyla son haliyle görüşelim. Ben modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir de arka yüzünden göstereyim soldan sağa gelenler için. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.